Kartları niye atıyorsun?
Ben kart istemiyorum. Ben sadece annemi istiyorum. Senin istemiyorum. Çık odamdan.
Çok üzülürüz, yapma böyle, olur mu?
Ay sen de git.
Hayır.
Çık. Çık.
Fıstıkım.
Sen de çık. Çık odamdan. Çık.
Ha Nejat Bey, izin vermedin ama kız haklı olabilir ya. Keşke anne kız gibi vedalaşsalardı, daha iyi olurdu belki.
Bilmiyorum.
Vallahi denize düştüysen mecburen yılana sarılacaksın. Bana telefon numarasını bırakmıştı.
Babacığım. Hoş geldin. Alayım ben.
Sağ ol kızım. Hoş bulduk.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kızlar. Rafet yok mu?
Yok, bir hava alacağım demişti.
Ha, iyi. Ben de vallahi çok yorulmuşum kızlar. Erkenden yatacağım. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin babacığım.
Alo?
Alo Suna. Merhaba Nejat ben.
Ha. Bu Burcu ya şirket hattından aramış. Efendim canım, iyi misin?
Benimle mi konuşuyorsun?
Evet.
Ha, evden dışarı çıkabilir misin?
Şimdi mi?
Evet şimdi. Ben sizin kahvenin önündeyim. Sizin eve yakın diye düşündüm yani. Gelebilir misin?
Yok artık. Tamam canım ya, öpüyorum. Öptüm seni ben. Geldim.
Nereye gidiyorsun kız bu saatte?
Burcu'nun sesi böyle bir kötü geliyordu tabii. Ona bakayım 2 dakika.
Allah, ne olmuş ki?
Bilmem, söylemedi. Bir uğrayayım bakayım.
İyi tamam. Geç kalırsam vallahi gebertirim seni.
Üf, tamam da yani bir abim vardı zaten, bir de sen çıktın şimdi başıma.
Tamam, kısa kes. Aratma beni.
Tamam. Kayra iyi mi?
Mutsuz. Sana vedalaşmadan git dedim ama sen haklıydın galiba. Biz annemle çok mutluyduk. Sen bir şeyler söyledin ve o yüzden gitti diyor. Beni suçluyor.
Başka kimi suçlayacaktı ki?
Suna, benim sana bir teklifim var. Aslında kabul etmeyeceğini düşünüyorum ama başka çarem yok. Bir süreliğine Kayra'nın annesi olur musun? Mesela 3 aylık. Tabii ki bunun bir karşılığı olacak. Maddi açıdan yani. Bunu bir iş gibi düşünebilir misin?
Suna kusura bakma. Bu teklifi yapmak zorundaydım Kayra için. Ne diyorsun?
200 bin.
Nasıl?
Sabah bana 200 bin getirirsen teklifini kabul ederim.
Tamam. Şartları konuşalım.
Konuşalım.
Benim kurallarım geçerli olacak.
Kayra yatar yatmaz eve dönerim.
Kendini Kayra'nın bakıcısı gibi düşüneceksin.
Yakınlaşmak, yılışmak yok.
Laubalilik istemem.
Evden çıktığım anda işim biter. Gerisi beni hiç ilgilendirmez. Özel hayatım var.
Kayra'yı üzecek, incitecek bir şey asla yapmayacaksın.
Sen de.
Tamam o zaman yarın Hayri ile buluşursunuz. Sana paranı teslim eder. Sonra birlikte bize geçersiniz.
Parayı aldıktan sonra küçük bir işim var. Ondan sonra istediğin gibi yapabiliriz.
Hayri seni bekler, işini halledersin. Sonra bize birlikte geçersiniz.
Kendi bilir. Ayaklarım var. Ben de gelebilirim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Suna?
Hı.
Hayırdır, nerede buluştunuz Burcu'yla?
Sahilde ablam.
Aa, ne bu hal kız ağzın kulaklarında, ne dedi ki Burcu sana? Kahveyi kaybettik biliyorsun değil mi?
Dur bakalım ya. Belli mi olur? Hem bence biz umudumuzu kaybetmeyelim ha. Belki bir mucize olur. Belki kahveyi satın almazlar. Belki Tahsin Bey insafa gelir. Hı? Neden olmasın?
Bence sen çok fazla polyanlacılık oynuyorsun. Cadı, hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ah. Hı. 3 ay ya. En kötü ne olabilir ki?
Kız da anasının gözü çıktı. Bravo yani. Benim zaten hiç onu gözüm tutmamıştı biliyor musun?
Ben de çok şaşırdım vallahi Hayri. Kız benimle nasıl pazarlık yapıyor biliyor musun? Anlatamam sana ya.
E madem kız bu kadar fırsatçı bir şey, biz nasıl güveneceğiz buna? Ne demişler? Güvenme dayına, ekmek al yanına. Bence biz gözümüzü bunun üstünden ayırmayalım.
Aynen aynen. 3 ay dişimizi sıkacağız artık Hayri. Sen bir an olsun yanından ayrılma, gözünü seveyim.
Yok ya ayrılmam ayrılmam. Hatta uyurken bile bir gözü açık uyurum ben. Vallahi hiç içime sinmiyor ama. Ne bileyim ya.
Ne yapacağız? Kayra'nın annesine ihtiyacı var. Mecbur.